Yenişehir Kocahamzalı Mahalle Muhtarı Çağrı Kerem Uslu. Mersin'imizin en genç muhtarıyım. Bundan önceki zamanlarda mahalle halkımızın yaşadığı sıkıntılardan kaynaklı benim aday olmamı öngördüler. Mahallemize aday oldum ve iyi bir şekilde seçim kazandık. Hep birlikte. 22 yaşımda seçim kazandım. Şu an 24 yaşındayım. Bölgemizde daha önce yaşadığımız sorunlardan kaynaklı mahalle halkımıza da iyi bir şekilde söz verdik. Tüm gücümüzle alabildiğimiz ne kadar hizmet varsa sözümüzü yerine getirmek için mücadele edeceğiz. Bu seçimle de birlikte mahallemizde bir ilki yaşattık ve ilk bir bayan azamızı seçtik. Mahalle halkımıza da bunun için de çok çok teşekkür ediyorum. Bayanlarımıza daha iyi bir hizmet verebilmek için, tüm dertlerini de daha iyi dinleyebilmek, onların dilinden anlayabilmek için bu ilki de bize yaşattığı için çok çok teşekkür ediyoruz. Tüm sorunlarımızı ivedilikle çözmeye devam edeceğiz. Mersin'imizin en genç muhtarı olmak beni çok çok gururlandırıyor. Tüm abilerim, ablalarım, kardeşlerim hepsinin ağzında söylediği kelimeler böyle dolu dolu olması beni çok çok ayrı bir şekilde gururlandırıyor. Sadece köy halkımız değil, tüm Mersin'imizin, tüm Türkiye'mizin genç ve daha iyi, daha dinamik fikirlere ihtiyacı olduğunu düşünerekten bir yola çıktık, bir adım attık. İyi bir şekilde ilerliyoruz. Tüm mahalle halkımız bu durumdan çok çok memnun olduğunu düşünüyorum. Yani aksi takdirde hiç tek kelime kötü bir şey ya da sen yapamadın ya da sen beceremedin tarzında hiç kimsenin ağzından böyle bir şey duymadık. Herkesin de tüm halkımızın da söylediği kelimeler beni çok çok onurlandırıyor. Gençlerimizin de belirli yaşlarda bu yönetime daha genç fikirlerle, daha tecrübeli, daha teknolojik, daha iyi adım atmasını bilebilecek bir şekilde bu yönetime, bu ülkeye daha hayırlı olacağını düşünüyorum. Bundan daha öncesinde geçen senede mahallemizde çok büyük su sıkıntıları yaşadık. Hiç suyumuz akmadı, yeri geldi bir hafta akmadı, yeri geldi 3 gün akmadı, sular kesildi. Çok sıkıntılar çektik ve bunun sonrasında çevre köylerimiz ve mahallelerimiz muhtarlıklarıyla birlikte olup Büyükşehir Belediye'miz MESKİ ile görüşmeye gittik. İyi bir görüşme yaptık, iyi bir cevap aldık ve şu an kış sezonu Tüm sularımızla alakalı iyi bir çalışma yaptı. Şu an çok iyi bir şekilde suyumuz akıyor. Uzun bir süredir de akıyor. Bu yaz hiç su sıkıntısı çekmedik. Bundan daha önceki dönemlerde eksik kalmış, yarım kalmış işlerimizin hepsini tamamladık. Camimizin çok eksikleri vardı. Mezarlıklarımızın içerisinde çok eksiklerimiz vardı. Yani bir yaşlılarımız için lavabo ihtiyacını görebilecek yer bile yoktu. Şu an onları yapıyoruz. Kamera eksiklerimiz vardı. Onları yapıyoruz. Yolda yapılmayan yerlerimizde asfalt dökülmesi, kilit taşı parke yapılması gereken yerlerimiz vardı. Hani belediyelerle hem Yenişehir Belediye'mizle hem Büyükşehir Belediye'mizle iyi bir istişare içerisinde olup çok iyi bir şekilde asfaltımızı, yeri geldi kilit taşımızı, yeri geldi malzememizi, tüm ihtiyaçlarımızı ivedilikle çok iyi bir şekilde karşıladılar. Hani hiçbir şeyden mahrum kalmadık diyebilirim. Eksik kalmadık diyebilirim. Mahallemiz 400-500 nüfusludur. Burada yaşlılarımız daha fazla ikamet etmektedir. Gençlerimiz imkanlardan kaynak pek burada değildir. Bunun yanı sıra mahallemizde daha iyi bir hizmet verebilmek için yeni kendimizce düşündüğümüz, halkımızın da bizleri desteklediği bir projemiz var. Mezarlığımızın çevresine düzenleme, namaz kılma yeri, bir erkek, bir kadın tuvaleti olaraktan yer yapmaktayız. Cenaze esnasında yaşlılarımız ister istemez lavabo ihtiyaçlarını daha rahat, daha iyi bir şekilde karşılaması için böyle bir proje düşünüp şu an inşaatın yapım aşamasındayız. Bir dahaki dönemdeki seçime mahalle halkımız şu an bizlerden önümüzdeki günlerde yapacak olduğumuz işlerden memnun olur ve bizleri de yine aynı iyi bir şekilde öngörürse yine tekrardan aday olacağım. Mahallemize, Mersin'imize, tüm Türkiye'mize daha iyi bir hizmet, daha iyi bir gelecek sunabilmemiz için tüm gençlerimizin tüm gücüne ihtiyacımız vardır.